Takva sahiplerine vaat edilen cennet, onun altından ırmaklar akar, yemişleri ve gölgelikleri süreklidir. Bu, korkup sakınanların mutlu sonudur. İnkar edenlerin sonuysa ateştir. Doğal güzellikler ve yeşillikler cennetin mükemmel nimetlerindendir. Köşklerin ve gölgeliklerin, bahçelerin içinde, pınarların yanı başında kurulmuş olması da ayrı bir güzelliktir. Cennet, ne yakıcı bir güneş ve ne de dondurucu bir soğuk şeklinde tarif edilen, insana hiçbir rahatsızlık vermeyen hoş bir iklime sahiptir. İnsanı bunaltan, terleten sıcaklar ya da titreten, donduran soğuklar orada yoktur. Allah müminleri cennette ne sıcak ne soğuk, tam kararında bir gölgeliğe sokacaktır. Cennetteki her şey ve her durum müminin tam istediği gibi olacaktır. Allah'ın cennet ayetlerinde en çok bahsettiği doğal güzelliklerden biri de durmaksızın akan sulardır. Dünya hayatından da gözlemlediğimiz gibi insan ruhu sudan, özellikle de akan sulardan büyük zevk alır. Bir göl, bir akarsu veya bir şelale, ormanın içinden akan bir ırmak insanın ruhuna hitap eder. Sarayların, konakların, malikanelerin ya da villaların bahçelerine yapılan göletler, havuzlar ve fıskiyelerin, yapay veya doğal akarsuların amacı hep ruhtaki bu estetik özleminden ileri gelir.
Akan suyun görüntüsü, çıkardığı ses insanın kalbine huzur ve ferahlık verir. Yükseklerden dökülen suların görüntüsü ve gür sesi ruha zevk verir. İnsanın Allah'ı şükretmesine ve O'nun adını yüceltmesine vesile olur. Özellikle su tepelerden, ağaçların ve yeşilliklerin arasından akıyorsa ya da kayaların üzerinden süzülüyorsa oldukça etkileyici bir görünüm ortaya çıkar. Ya döküldüğü yerde birikir ya da kat kat havuzlar oluşturarak birinden diğerine akıp gider. Sürekli akan bir su, sonsuzluk ve tükenmeyen bir bolluk göstergesidir. Cennete has bir başka doğal güzellikse ayette sözü geçen bahçelerdir. Bahçelerin özelliği birçok doğal güzelliği uyum içinde barındırıyor olmasıdır. Bu bahçelerde dünyanın çeşitli bölgelerinde yetişen en narin ve en güzel kokulu bitkilerin benzerleri ve bunlar gibi sonsuz çeşidi yetişmekte, insanın bildiği ve de bilmediği birçok hayvan bir arada yaşamaktadır. Bahçeler, değişik boylarda ağaçlar, alabildiğine yemyeşil alanlar, bitkiler ve çiçekler, bazı yerlerde havuzlar ve fıskiyelerle süslenmiştir. Civarda görülen ağaçların bir kısmı da meyve ağaçlarıdır ve cennetin bolluğunu simgelercesine yüklü dalları bükülmüştür, üst üste dizilmiş, meyveleri sarkmıştır. Yeşillikler deniz ya da göl kıyısına kadar kesintisiz devam eder. Bazı ağaçlar suların ulaştığı yerlerden bile çıkabilir. Tüm bu saydıklarımız cennete has özelliklerin ayetler ışığında tefekkür edebildiğimiz en güzel bölümüdür. Bir kısmı dünyadakileri andıran, bir kısmı ise daha önce hiçbir nefsin görüp bilmediği, çeşit çeşit inceliklere ve güzelliklere sahip olan cennetin nimet ve güzellikleri tahayyül ve ifade sınırlarımızın çok ötesindedir.